Yapıyoruz. Yarım saatlik sürecince sizlerden ricam beğeni yapmanız, abone olmanız, zil butonuna basarak tüm bildirimleri açmanız kardeşlerim. Süper Chat'ten destek veren tüm kardeşlerime sevgi ve saygılarımı yollar. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Kardeşlerim, birazcık da rahatsızım. Duacı olun çünkü soğuk algınlığım var. Ve şimdi hemen bir canlı yayına geçtik. Sizden gelen soruların cevabını vereceğiz. Herif tanımadım erkek beni dolabın üstünde oturtturdu diyorsun. 4 ay içinde bu kışın güzel bir haber almak. Kübra Bozkurt iş aramak. Hayırlısıyla rızkın artması. Rüyada idrar yapmak araya. Her halükarda bir yola gitmek. Şöyle gelelim, çok çok yazan arkadaşlarımız olmuş onlara. Bakacağız. Yeşim kucağında bebek uyutması. Her halükarda sabırlı olmak lazım. Sabrın sonunda selamete çıkmak için. Öz. Kaynamış mısır yemek, rızkın artması, ömrün uzaması. Evet sevgili ilk Süper Chat'ten destek veren Merve Kavak, teşekkür ediyorum sana. Eskiden sevdiğim adamla işte çalışıyorum. O sondaj makine ile çalıştı. Ben işte yeni yıkanmış bulaşık yerleştirdim diyorsun. Bir kadının yardımıyla beraber eskiden sevdiğin adamla karşı karşıya gelmek ya da montaj kelimesi tekrar birleşmek veya güzel bir haber almaya işarettir. Eskiden sevdiğin adam senin üzerine gelmesi seni gıdıkladı, güldüm, o gülmeye başladı diyorsun. Bir kısmetin açılması eskiden sevdiğin adam gibi seveceğin bir insanla karşı karşıya gelme işaretidir. Nigar. Ağaç büyük çiçekler var diyorsun. Bir beyaz çiçek, bir açık pembe. Bu iki ağacın altında yürüyorum demişsin. Beyaz çiçek olması, bir muradın olması, bir açık pembe olması. Kısa bir vade içerisinde bir kadının seni mutlu edecek bir haber vermesi, iki ağaç olması, yürüyor olman, ömrün uzaması ve şekil çekmek istiyorum ve ne demiş? Altında yürüyorum ve şekil çekmek istiyorum ama çiçekler kayboluyor. Yukarıdan karlar kaplı. Aziz Basıl katedrallerine gördüm diyorsun. Aziz Basıl katedrallerini gördüm. Her halükarda bazı işlerin güçlerin yoluna girmesi sevgili Nigar. Sabırlı olmak lazım. İki yaşlı insan desteğini almaya işarettir. Çiçek kelimesi. Aydınlığa çıkmak Nigar, bazı sıkıntıları atlatmak için az bir zamana ihtiyacım var. Furkan Sungur 3849 eski patronun kardeşi hayat kadını birine 3 katlı dükkan yapıyor demişsin. Ortalığı karıştıracak bir insanla karşılaşma, bir kadın dedikodu yapması. Annem bu kadından iş alın dedi. Ablam ne iş yapıyor diyor. Ben de fark etmez diyorum demişsin. Eski patron kardeş hayat kadını kelimesini geçmesi. Furkan Sungur 3849 niyet ettiğim bir işle alakalı ilerleme. Yakup Bey, Rüyada ölmüş babamın balya balya dolar para vermesi.
Rahmetli babanın senden hayırları beklemesi balya balya her zaman dediğimiz gibi böyle toplu halde birikmiş bir para görmek, bu rızkın artması hakkında konuşulan sözlerin dedikodu değil de daha hayırlı olduğunu göstermiş. Zaten dağınık para dedikoduyu gösterir ama balya şeklindeki para yapılan sözlerin senin için hayırlı olduğunu göstermiş. Dolar demek bir erkekten gelecek Yakup'cum bir parayı işaret ediyor kardeşim. Merve Kavak. Akşam işte eve gidiyorum, tanımadığım erkek iki silah tutuyor demişsin. 2 ay içinde bir gücün gelmesi işle alakalı. Bir beyaz ve diğeri siyah renkli, sonra dedi korkma ben sana zarar vermem, sadece seni koruyacağım demesi aslında 2 ay içerisinde kısmetin açılabilir, birileri kapını çalabilir Merve ve böylelikle sen şansın yaver gideceği bir durum yaşayacağını göstermiş. Türkiye içerisinden 70 TL ve üzeri, Türkiye yurt dışında ise 10 euro üzeri veya 10 euro göndermeniz yeterli kardeşlerim. Yoksa süper chat önüme düşürmüyor. Sevgili Pembe Gül demiş ki teyzem kuzenle yani yeni daire aldı diyorsun. Teyzem kuzenle yeni daire alması, annenle onlara taşıdık mutfak ahşap diyorsun. Güzel bir haber almanın işaretleri, bir kadın sana destek verecek. Balkona çıkıp 3 yeni bina var olması, 3 ay içinde bir düğüne katılmak, 2 yüksek önde bir kısa beyaz yüksek bina kız var diyorsun. Pembe Gül her halükarda müjde verici bir haber kapını çalacağını göstermiş. Ama sevinçli bir durum yaşamak. Sibel Karlı daha önce sana uyarmıştım. Yine 70 TL ve üzeri göndermedin. Onun için süper chat'in dışına düşmüş yazdığım mesaj. Ama yine okuyacağım. Bir dahaki sefer okumayacağım. Bilgin olsun. Hakkımıza geçmesin. Sahnede ödül alacaktım. Cumhurbaşkanı plaket verecekti. 2 beyaz çerçeve verdi. Bana 1+1 eve çıkmış ailemi söylemeden videoyu geri alarak izlettirdim diyorsun. 1+1 çerçeve olması 2 ay içerisinde ödül almak, müjde verici bir haber, Sibel karşı karşıya gelmek bir işinin yoluna girmesine işarettir. Güler Yonat. Hoşlanmış tavuk ayıklıyordum, bağırsak falan elime geldi diyorsun. Tiksiniyordum demişsin. Evliyim eşimle küsüz demişsin. Haşlanmış tavuk ayıklıyor olman bir sıkıntının olabileceğini, haşlandığından dolayı bu sıkıntıdan kurtulacaksın. Bir kadın ortalığı karıştırıyor, bağırsak falan olması. Rızkınla kısmetinle alakalı işte bu işinle evinle ilgili bir takım gelişmeler olabileceğini ve geliyor tiksiniyordum demişsin. Evet, bazı konularda sabırlı olman gerekiyor. Güler Yonat, sabırlı olursan eline fırsatlar geçecek ama bir kadın durmadan devlet kapısına bir işin düşebilir veya da devlet kapısında bir işin son neticeye varabilir. Bir tane arkadaşım polisten kaçtı, ayakkabısını bıraktı diyorsun. Her halükarda müjde verici bir haber. Bir işinle bir gücünle alakalı bir yola gideceğini veya devlet kapısında birinden güç ve destek alabileceğini göstermiş. Betül Çayır 55 TL göndermişsin. Teşekkür ediyorum ama orada rüyanı yazmamışsın kardeşim. Bunda sorun değil. Hemen şuraya geçelim tekrar. Yayın kesilebilir arkadaşlar. Biraz hava rüzgarlı. Onun için idare ediyoruz. Ama bugünlük de zaten bir yarım saatlik bir canlı yayın planını yaptık. Sizlerle beraber sürdüreceğiz inşallah. Evet bakalım.
Kimse arada göndermiş mi onun için bakacağız şimdi. Evet, yok sevgili Betül. Betül'den sonra kimse göndermemiş. İyi. Sevgili Dilara Sarı diyor ki, Dilara Sarı diyor ki kardeşim bir dakika. Sibel Karlı, sevdiğim kişi sosyal medyada bir söz ve de birkaç kişiyle paylaşmış diyorsun. Ben de onu okudum, bir de şarkı paylaşmış diyorsun. Sevdiğin kişiyle aran açılabilir. Geri barışmaya, geri güzel günlere kavuşmaya veya aran bozuksa geri güzel bir şekilde düzeleceğini göstermiş. Şarkı paylaşıyor olması mutlu olacağım bir haber yakında duymana işarettir. Cemile Önay rüyamda ölmüş babamın gelip kendisini uyandırıp ben gidiyorum demiş olması. Ölmüş babanın gelip seni uyandırması, ben gidiyorum demiş olması aslında elinden bir para çıkabileceğini göstermiş. Annenin de onu ziyaret etmesi gerekiyor. Bazı konularda, bazı hususlarda onu ziyaret etmesi en hayırlı durumdur. Benim oğlum o demişti. Sonra benim oğlum olan torununa sarılmak istemiş diyorsun. Güç ve desteğin gelmesi bir anda olabilecek şekilde olacağını göstermiş ama bir muradın olması da Cemile Onay söz konusu. Ramazan 20 eski kız arkadaşım eşiyle bir arabaya binmiş oldukları eşinin kenarına. Oku bak buraya yanlış yazmışsın. Eski kız arkadaşı eşiyle bir arabaya binmiş. Olduklarını eşinin kemerini takmış fakat onun takmadığı, daha sonra onun eşinin ve eniştesinin bana araba veya benzeri bir araç getirdiklerini görüyorum demişsin. Kafa karışıklığı bir durum var sevgili Ramazan. Eski kız arkadaşın sanki yeri gelebilir, aranı bozan birileri olmuş ama herhangi bir şekilde sana sıkıntı gelmeden tereyağından kıl çeker gibi bir sıkıntı atlatmanı müjdeliyor ama en de sonunda bir araba olması ve araç gibi bir şey olması işlerin yoluna girecek. Esra Sevmiş, eski bir rüya, eski sevdiğim kız kişi uzaktaydı, yanına bir kız vardı. O kızın bir şeyler anlatıyor. Çok mutluydu. Kız ise mutsuz bana bakıyor demiş. Eski bir rüya, eski sevdiğin kişi olması aranı bozan bir kadın olduğunu göstermiş kısaca, açık açık. Ondan sonra söyleyelim. Songül Mukaddes, eski sevgilim şimdiki nişanlısını burnuna estetik yapmış diyorsun. Hayırlı bir haber yakında duymaya işaretleri, bir insan sıkıntı verebilir. Bundan da kurtulmak. Köksenin diye Noel'in daha önce uyarmıştık seni. 70 TL gönder. Gönderirsen bundan sonra rüyaların 70 TL ve üzeri gönder. Türkiye içinde elimize önümüze düşüyor ama göndermezsen orada önümüze düşümü bilgin olsun. Bir dahaki sefere okumayacağız. Bekarım erkeğim Kristasiye'ye girmek, kalem istemek, kırmızı kalem görmek, almamak, terlik istemek, siyah terlik görmek, anlamak, hiçbir şey anlamadan geri dönmek. Burada nasıl bir şey yazmışsın ama karma karışık.
Kiliseye girmek, kalem istemek, kırmızı kalem görmek başarıdır, almamak, terlik istemek, başarılı elinden bir fırsatı kaçmasıdır, görmemek, almamak veya demişsin terlikle, terlik, siyah terlik, tez vakitte bir yola gitmek ama bazı konularda elinden fırsatlar kaçırmaya işarettir kısacası. Kardeşim onu sana söyleyelim. Özlem S. Diyor ki eski okul arkadaşımla tekrar okula başlamışız. Sınıftayız, sınav var fakat kağıtı dolduruyorum demişsin. Sabırlı olmak gerekiyor. Karışık ya sayılar var kağıtta, yanındaki de yardım istedim. Kendi öğretmenin masasında dosyam var dedim. Şimdi devam var diyorsun, dosyam var diyorsun. Burada ne masada? 4 ay içerisinde bir sıkıntı atlatmaya, müjde verici bir haber ailenle paylaşmaya, sevenlerinle paylaşmaya işarettir. Öğretmen olması sabrın sonunda selamete çıkmaktır kardeşim. Merhaba Kabak. Eskiden sevdiğim adamın sol kolunu iki ellerimle destek vermek için tuttum ve meteor yıldızı yağmur gördüm diyorsun. Onunla barışmak, eski sevdiğin adamı tekrar göreceğine bir müjde verici bir haber alacaksın. Meteor yıldızı olması her halükarda sallantı olan bir işinde selamete çıkmaya, yıldız yağmur olması, yağmurlu bir havada kısmetin gelmesi veya seni seven bir insandan destek almaya işarettir. Sevda Eroğlu, Acun Ilıcalı'nın arkasını dönük elinde içim markasına ait kaşar peynir var diyorsun. Acun Ilıcalı'nın arkasının dönük olması aslına bakarsan bir kişinin sana sırt çevireceğine, bir erkeğin veya bir yerden beklemiş olduğun bir para da olabilir, bir güç de olabilir. Elinde içim markasına ait kaşar peynir var diyorsun. Bu da bir kadın, bir genç kadından alacağım müjde verici bir haberle ilerleyeceğini, güzel günlere kavuşacağını göstermiş. Ayşe, babamların evinde bir küçük fil görüyorum. Sonra tutup sonra yatıp uyuyorum. Evliyim. Babamların evinde küçük bir fil görmek, yatıp uyumak. Eğer evinizde, yani babalarınızın evinde bekar insan varsa kısmetin açılmasına, bir işin yoluna girmesine veya bir düğüne katılmaya veya parasal konuda bir gücün gelmesine işarettir. Mustafa Çelik aleyhisselam. Küçük bir köpek gördüm. Para yaları hepsi çamurluydu. Ben de köpeği alıp küçük bir su kanalına yıkıyordum. Su kanalı topraktandı, suyun akıyordu. Köpek ve suya beyaz renkli diyorsun. Mustafa Çelik birinden küssen barışmaya, birinden arama çıksa düzelebileceğini göstermiş. Herhalde ayrısın biriyle ama bir haber geleceğini göstermiş. Sevda Eroğlu, işte sayım vardı. Defterler poşetin içinde sayıp koymaya çalışıyorum. Birinden başladım 16'ya kadar saydım diyorsun. 1,5 ay, 2,5 ay içerisinde ya da 7 ay içerisinde müjde verici bir haber olacak bir işinle alakalı. Bazen sayarken şaşırıyorum. Tekrar başlıyorum. Erkek bölge müdürüm de beni izliyor demişsin. Hayırlı bir haber yakında oluşacak veya Sevda Eroğlu bir işin rast gidecek. Bir yerin değişebilir, güzel haber alabilirsin yakında. Bunu da göstermiş. Gülşen Merve. Eşimin rüyası eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ı görüyor, içeri davet ediyor ve ekibiyle birlikte yatak odamıza geliyorlar demişsin. Eşinin başarılı olacağı bir durum yaşamasına Gülşen Merve bir sıkıntı atlatmasına, iş yerinde bir problem yaşadıysa güç ve desteğin kısa bir vade içinde kendisine geçmesine işarettir. Donald Trump'ın yatak odasına gelmesi ya eğer daha yeni evlisiniz erkek bir evlata ya da parasal konuda güçlenme, aranızdaki sıkıntının kalkması. Melis, eski sevgilim bana yeşil çanta hediye etti. Çantasını bulduğu ortamda eşinin spor ayakkabılarını atılmış diyorsun. Eski sevgilin sana yeşil bir çanta vermesi geri sana döneceği mahiyetinde işaret var. Bazı konularda müjde verici bir haber alacaksın sen Melis.
Sevgili Mehmet, uyarıyorum seni, 70 TL ve üzeri atman lazım. Yurt içinden 70 TL ve 70 TL ve üzeri gönderdiğinizde önüme düşüyor ama göndermezseniz 70 TL ve üzeri önüme düşmüyor. O yüzden 55 TL veya 70 TL'nin altına gönderenlerin mesajlarını okumayacağım. Çünkü önüme düşmüyor. Başka sayfa açıyorum, kafam karışıyor. Düğünüm konvoyunda iki çift vardı. Birinde damat hocamdı ve siyah arabanın içinde havaya ateş ediyordu. Birkaç kez bana dışarıdan bakıyorum, alkışladı diyorsun. Alkışladık onu diyorsun. Düğün konvoyu olması, iki çift var olması, her halükarda damat hocan var olması, her halükarda burada yarıda kalan bir işinle alakalı selamete çıkmak, gelin çiftin olması müjde verici bir haber. Kapını çalacak ve düğün konvoyu olması işlerin yarıda kaldığı bir dönemden selamete çıkmaya işarettir. Esra Sevinç. Eski bir rüyam, evleniyorum. Annemin zoruyla evlenmişim. Anneme istemiyorum dedim. Annem git oğlana da dedi diyor. Oğlan beyaz atla geldi, bu saatten sonra geri dönemezsin dedi bana diyorsun. Aslına bakarsan eski bir rüya olması. Annem zorla evlenmişim. Annemin zoruyla evlenmişim diyorsun. Bazı konularda Esra Sevinç yarımda kalan işlerim var. Yarım kalan duygularım var. O çocuğun ata binmesi veya beyaz bir atla gelmesi. Artık geri vazgeçilmez demesi aslına bakarsan eline bir fırsatın geçebileceği bir dönemin içinde kendini bulabileceğini ama kısmetin açılabileceğini gösterir kardeşim. Esra Sevinç, eski sevdiğim kişi bana çok kızgındı. Bana kızgın bir şekilde bir şeyler söylüyordu. Bana yukarıdan bakıyor diyorsun. Eski sevdiğin kişi sana geri gelecek, aran bozuk. Aran düzelmesine az bir zamanın kaldığını göstermiş kardeşim. Hemen şuraya gelelim. Sana geri döneceğini gösteriyor. Şöyle gelelim. Evet sevgili Elvan Aylin, çok teşekkür ederim. Sessiz okursanız sevinirim demişsin. Sessiz okursanız rüyamda komşuyla bir yere, pardon sevgili Aylin. Rüyamda komşuyla bir yere gidiyoruz. Benzincide duruyoruz demişsin. Evet, biriyle aran açıksa düzelebileceğine, sessiz oku demişsin. Biriyle aran düzelebileceğine, selamete çıkacağın bir durum olacağını göstermiş. Evet, burada güç ve desteğin Aylin'cim gelmesine, selamete çıkacağın bir durum olacağını gösteriyor. Biriyle aran açıksa düzelecek. Biriyle o benzincide olmak güç ve desteğin sana gelmesi her halükarda bir konuda hızlı bir şekilde yükselişe geçeceğin bir durum var sevgili Aylin. Böylelikle sen hızlı bir olay, hızlı bir güzel durum yaşayacağını göstermiş kardeşim. Bir dost da sana çok büyük bir destek vereceğini gösteriyor kardeşim Özlem. Dosyam sarı renkte ve üzerinde 81 ismini yazıyor demişsin. Allah izin verirse 8 ay 8 hafta içerisinde hasta haberi, eğer bir hasta haberi duyacağına veyahut da bir işin rast gitmesini göstermiş. Sonra öğretmen siz misiniz? Dışarıda konuşuyoruz. Sanırım bana aileniz üzme dediniz diyorsun. Ben de bir abim annem var dedim diyorsun. Arkasında da dağ ve tren tüneli var diyorsun. Şimdi öğretmen siz misiniz denmesi, dışarıda konuşuyor olmanız hayırlısıyla bir selamete çıkmak yaz ayında bir müjde verici bir haber almaya işarettir.
Ve sanırım bana ailenin üzerine üzme demesi ve benden de bir annem, bir babam, bir annem, bir abim var demeniz, maddi manevi güce erişmek, ayrıca yaşamış olduğunuz bir sıkıntıyı atlatmak, arkasında bir dağ var olması, tren tüneli olması, ömür uzaması, tren tüneli olması, sıkıntılardan kurtulmak, dağ kelimesi büyüklerden birinin özlemcim, eninde sonunda size bir destek vermesi veya dağ kelimesi anne ve babanın duasını almak gerektiğini göstermiş. Son 20 dakika, son 10 dakika arkadaşlar. Ela, kedim saksıda bitkiye büyük ihtiyacını birkaç defa yaptı diyorsun. Kafanı kullanırsan Allah izin verirse balık elde bir kişi sana müjde verici bir haber getirecek. Kız kardeşim var, erkek kuzenim buzdolabından reçel çıkarttı yedik diyorsun. Güç ve destek gelecek genç bir kadından müjde verici bir haber, kız kardeşin olması ve kuzenin var olması bu kışın içerisinde müjde verici bir haber onlarla paylaşmanı yine gösteriyor. Önceden fırında pişirilmiş tavuk butları buzdolabından çıkardım. Önceden pişirilmiş tavuk butları buzdolabından çıkarmak her halükarda selamete çıkmak ve güzel insanlarla karşılaşmak bazı kadınların bazı insanların sana destek vermesini gösterir. Ondan sana söyleyeyim sevgili Ela. SK, yüzünü hatırlamadım bir tanıdıkla kafede oturuyoruz. Eski birlikte olduğum kişi mavi arabayla Türkiye'den geldiğini söylüyor. Şimdi yüzünü hatırlamadığım bir tanıdıkla kafede oturuyor olman bazı konularda görüş ayrılığı yaşadın veya kafanı kurcalayan bir takım durumların var olması. Bazı konularda selamete yine çıkacaksın. İlerleyen zaman içerisinde mutlu olacağın bir durumla karşı karşıya gelmeye işarettir. Eskiden birlikte olduğum kişi mavi arabayla Türkiye'den geldiğini söylüyor demişsin. Bu da Allah izin verirse senin için güzel bir durum yaşanması. Mavi araba. Müjde verici bir haber seni aniden bulabilir kardeşim. Türkiye kelimesi niyetlerindir, dileklerindir. Bunlarla alakalı bir gelişme. Arabayı park edip yanımıza oturuyor demişsin. Bir niyetin olması, arabayı park etmesi, sabırlı olmak. Yalnız oturması güç ve destek bir anda gelebilir. Sonrasında seni seven bir insan ciddi manada destek vereceğini gösterir. Sevda Eroğlu, başka birinde çalışan, sevmediğim erkek mağaza sorumlusu demişsin. Başka birinde çalışan, sevmediğin erkek mağaza sorumlusu kendi çalıştığım mağazada kırmızı üniformalı gördüm diyorsun. Başka birinde çalışan sevmediğin erkek mağaza sorumlusu olması seni kıskanan birileri var. Fakat sen yerimi değiştireceksin bilmiyorum ama güzel bir teklif alacaksın gibi bir durum var. Kendi çalıştığım mağazada kırmızı üniformalı gördüm diyorsun. Sen bir konuda başarılı olacaksın. Bir yere takılan veya sıkıntı yaşamış olduğun bir işle alakalı, bir güçle alakalı hayırlı bir durum yaşayarak Allah izin verirse aydınlığa çıkacağın bir olayla karşılaşmanı da göstermiş. Ama bir insan sana hakkında konuşuyor İnci. Doğum yaparken eski kocam yanımda ayakkabının içinde yavru bir köpek doğurmuş. Doğum yaparken eski kocanın yanındaki ayakkabının içinde yavru bir köpek doğurmuş bir dostunuzun arayı bulması, sizi sevecek bir insandan bir destek getirmesi, eski kocam diyorsun. Ve mutlu olacağın bir haber alacaksın. Geri ayağına da gelebilir bu kişi. Eski kocam onu masanın üstüne koydu. Ben de yavaş yavaş koy diye kızdım. Ne olursa olsun 4 ay içinde bir dost araya girerek veya birileri araya girerek müjde verici bir haber getirmesine yine işarettir. Hocam Sonunda göbek bağında eşini de doğurdum. Sonunda göbek bağında eşini de doğurmak her harekette kısmetin açılması ya eski kocan gelecek yanına ya da başka bir kısmetin var olduğunu göstermiş. Betül Çayır, eski sevgilim başkasına evlilik teklif ettiğini gördüm. Kafan karışık onunla ilgili sana dönebilir. Mart yazısını gördüm. Açık alandaydık. Ben ağlıyordum. Müjde verici bir haber Mart'a kadar gelebileceğini Betül'cün göstermiş kardeşim inşallah. Berna Kara, bu annemin rüyası. Tek katlı bir evde eşyaların yerlerini değiştiriyor. Evin bahçesinde başka büyük ve eski bir ev var. Hayırlısıyla annenin bir niyeti olabilir. Başka bir ev olması, bahçede olması. Her halükarda annenin bir niyeti olacak sevgili Berna, yeşil bahçe olması, bahçe görmek bolluktur, bereketlidir. Annem bir sıkıntı yaşıyorsa yavaş yavaş kurtulmasına, salonda büyük ve annen eşyalar buraya daha iyi sığar diye düşünüyor olması, baban da var olması, müjdeleyici bir haber, eşyalar buraya daha iyi sığması, bunların bir birikimi karşında ya mal sahibi olması ya bir sıkıntı atlatması, eğer annenle babanla biri rahatsızsa şifaya kavuşmasını gösterir. Annen eğer biraz kilolu bir insansa Berna Kara, annenin bir niyeti olacağına, bir muradı olabileceğini yine işaret ediyor. Gülşen Merve. Bir apartmanda babamı arıyorum, bir yerde olduğunu söylüyorlar demişsin. Apartmanda babanı aramak, bir yerde olduğunu söylüyor olmak, eğer baban sağsa ömrü uzamış. Merak divenlere koşuyorum. Koşar adım merdivenleri çıkıyorum. Babamı buluyorum demişsin. Bir anda iş arıyorsan iş bulmaya, bir para bekliyorsan paranın gelmesini, bir yerde yarım kalan bir işine selamete çıkmaya. Orada baban bir çocuğa kağıt para veriyor olması, üstü 30 lira duyması, her halükarda 3 ay içerisinde baban birine para vermesi, babanın bir sıkıntı atlatması, sizin bir sıkıntı atlatmanız ve müjde verici bir haber Gülşen'cim almanıza işarettir. Bahar Yavuz, annem ve babam elinde çiçekle kapının önünde buket çiçek almışlar. Ben mor, arkadaşıma beyaz çiçek almışlar. Beyaz çok beğeniyorum demişsin. Annem baban elinde çiçeklerle kapının önünde buket çiçek almış olmaları, mor olması, annenle babana yalan söyleyen birileri var. Veya sana yalan söyleyen birileri var sevgili Bahar Yavuz. Arkadaşıma beyaz çiçekler almışlar. Beyaz çok beğeniyorum demişsin. Her halükarda beyaz bir arkadaş çiçek olması, burada ne olacaksın? Aydınlığa çıkacağını göstermiş. Hiçbir sıkıntı sende kalmayacağını göstermiş. Mor çiçeğin içinde yeşil pırasa gibi bir şeyler var diyorsun. Yeşil pırasa olması mor çiçeğin içinde. Yalan söyleyen bir kişi uzun boylu kişi. Uzun bir boylu bir kişi size yalan söylüyor. Ve ya Basir esmasını okuyorum demiş. Ya Basir esmasını okumak, rüyanın içerisinde bazı şeylerden emin olmak, bazı insanlardan güç ve destek gelmesi, bazı insanları tanımadığına onları iyice tanıman gerektiğini, kalp gözün açık olarak hareket etmen gerektiğini gösterir kardeşim. Çok dikkatli olman gerekiyor. Ya Basir isminde çekmek. Bazı insanlar anneniz babanız tanımıyor. Tamam mı kardeşim? Bilmiyor. Şöyle yapalım. <clears throat> Nihal Hanım.
Nihal, Seval Karlı'da gelelim. Gel bir dakika bir zahmet. Misafirdeyiz, misafirlikteyiz. Annem evde çok kendine ve eve bakan. Misafirlikte şuraya takar mısın? Misafirlikteyiz. Annem evde çık kendine ve kendine bak, ablanın da yanına al demesi aslına bakarsan karışık bir durumdan sıyrılmak, selamete çıkmak an meselesi olacak. Ablanla bir şey paylaşırsan bu muradın olabilir. Sevinçli bir durum yaşayabilirsin kardeşim. Evet, sonra kapıya çıktım. Küçük ağacın ortasında eğilerek yeşil kazak giydim diyorsun. Küçük bir ağaç olması, yeşil kazak giymek bir muradın olacak bu kışın içerisinde. Genç bir kadının sana güç ve destek vermesi an meselesi. Çimen yeşil olması, niyetin olması, bir yola gitmek. Gittiğiniz kadının eşi ağacın yanına kadar geldi ama görmedi beni diyorsun. Ne olursa olsun Sevda Eroğlu bazı niyet ve fikirlerini, düşüncelerini ulu orta yerde söyleme. Çünkü bir kişi sana sıkıntı verebilir, bir kişi sana sıkıntı yapabilir veya kıskanabilir olmaması için. Ş. Ünver, rüyada 3 katlı Kur'an kursunda Ermeni askerlerden kaçıyorum. 3-4 ay içerisinde. Kan olmayan bir takım insanlarla hiçbir şey paylaşma. Herkes bir yerde kaçmaya çalışıyor. O sırada Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri geliyor. Bizim onunla bir odaya geçiyoruz. Orada oturduk, öyle kaldık diyorsun. Şimdi burada bir Allah dostunu görmek ve sizin onunla bir odaya girmeniz geçiyor olmaz. 4 ay içerisinde ya kısmetiniz var ya selamete çıkacağınız bir durum var. Şeyde Ünver ya da sıkıntılı bir durum varsa bunu yavaş yavaş çözmeye veya atlatmaya işarettir inşallah. Aysel, iş yerinde iki yabancı erkek ve kadın arabamın anahtarını çalmak istedi. İş yerinde iki insanın sen hakkında dedikodu yapması, seni iş yerini değiştirmesi veya iş yerinde bir problem yapmaya çalışması. İki insan konuşuyor hakkında. İki yabancı kadın yardımcı oldular, vermedim diyorsun. Ve normal işim değil diyorsun. Ne olursa olsun iki kadın tatlı dilli iki kişinin iki kişiyle ya da tatlı dilli biriyle 2 ay içerisinde bir problem yaşayabileceğini de gösterir. Dikkatli olman gerekiyor kardeşim. Normal işim değil demişsin. Güvenlik yok diyor. Bebeği doğmuş diyorsun. Güvenlik olmaması, bebeğin doğması. Sen de Türklere tebrik için hastaneye gitmen her halükarda. Ben de Türklere tebrik için hastaneye gittim diyorsun. Bebeğin göz ardına bir haber, kan bağı olmayan birinden güzel bir haber. Türkler kelimesi geçmesi, hastaneye geçmesi yarım kalan bir işinde Aysel'cim ilerleme ve selamete çıkman an meselesi olacağını göstermiş. Azra, Yıldız Sarayı'nın bahçesinde kız kardeşimle dolaşıyoruz. Yapmış olduğunuz sizin ve kız kardeşinizin bir niyeti olabilir. Sığ göletten geçerken kardeşim büyük beyaz balığa yürüdü. Gitme dedim. Balık kardeşimi yuttu diyorsun. Kardeşinin bolluk ve rızkın içine girmesine, malınızın artmasına, sizin veya kardeşinizle alakalı kısmetlerin çoğalmasına işaretleri balığın kardeşinizi yutması, mal sahibi ilerleyen zaman içerisinde zengin olabileceğini göstermiş Zeynep. Dışarıda bir insanlar var. Üzerinde uzun etek var. Sevdiğim adam gözükmemek için kaçıyorum demesin. Yalan söyleyen birileri var, dikkatli olun. Dışarıda kaçmak, sevdiğin adamda var olması aranız bozuk olabilir veya bozan birileri olacak. Sevdiğim çocuk etrafta beni arıyor demesin. Bir anda karşımda görüyorum. Üzerinde kıyafetler siyahtı bana bakıyor demesin. Müjde verici bir haber var Zeynep'ciğim. Ama bir insan senin iyiliğini istemiyor. Dikkatli ol. Birinize birileri aranızı bozabilir gibi duruyor.
Belgin. Erkek kardeşim bana erkek parfümü verdi. Allah izin verirse burada gelecek olan hayırlı bir haber gelecek. Parasal konuda bir güç eline geçebilir. Erkek parfümü bugünlerde mutlu olacağım bir olay yaşama. Parfümün üstünde ünlü birisinin resmi var olması, aydınlığa çıkmak ve bu ünlü birisinin resmin olması senin selamete çıkacağın bir durumun olması, tez vakitte ilerlemek. Çiçek. Kız arkadaşımın elinde bebek vardı. Kız arkadaşı sana müjde verici bir haber getirecek. Senin sıkılmış olduğun çiçek bir durumdan selamete çıkmana. Gelecek olan bu haber seni çok mutlu edecek ve ilerleyeceğini göstermiş. Aysel. Ayşe yeni evli ve Senem'in karşısında görüyorum. Yeşillikte karşılaşıyorum demişsin. Hayırlısıyla ondan gelecek olan müjde verici bir haber var Ayşe ile ilgili. Onlarla yanlarına gittim diyorsun. Bir kişiden gelecek olan mutlu olacağın bir haber yakında sana bulabilir. Sen İstanbul, sen İzmir ve Kayseri diyorum demiş. 3 tane ili sayman. Senin 3 tane ya bir muradın 3 ay içinde olacak ya da 3 tane niyetin önüne çıkacak, güzel bir durum yaşayacaksın. Sevinçliyim, onları gördüğümde sohbet ediyoruz. Bahar havası var diyorsun. Bu da Allah izin verirse ilkbaharın içerisinde Aysel Hanım niyetin olabilir, selamete çıkabilirsin, müjde verici bir haberle karşılaşabilirsin ama burada kardeş arkadaşın ya çocuğu olacak ya da sana çok harika bazı haberler yavaş yavaş ulaşacak. Gülşen Merve, apartmanın bir katına siyah ayakkabılı görüyorum. Ayakkabılar dizili diyorsun. Tez vakitte bir yola gitmek. Yan tarafta sizin vişne bordo renginde spor ayakkabılarınız var olması bir konuda başarılı olmak. Hayırlı bir haber duyduktan sonra selamete tam çıkmak. Onları alıp ayakkabıyı kabulaya koyuyorum demişsin. Eline geçen fırsatları Gülşen Merve iyi yerde değerlendireceğini göstermiş. Mustafa Çelik, aleyhisselam. Rüyada Bediüzzaman öldüğünü görüyorum. İnsanlara kim olduğunu söylüyorum. Söylüyordum. Ben de o Bediüzzaman diyorum. Çünkü o benim kirvem diyorum. Şimdi böyle bir şey demek zaten Bediüzzaman'ın öldüğünü görmek, bir alimin öldüğünü görmek bazı konularda ümitsiz olduğunu göstermiş. Bazı konularda sıkıntı yaşadığını göstermiş. Bazı zamanlarda ağzını sıkı tutmak veya sabırlı olmak veya bazı insanlarla bazı şeyleri fazla paylaşmak iyi değil. Biraz sabırlı olman gerekiyor ve ben de o Bediüzzaman diyorum demişsin. Burada fikir ve düşüncelerini hemen söylüyorsun. Kimseyle bir şeyler paylaşma sevgili Mustafa Çelik. Çünkü ilerleyeceksin. Beni kürem demen her harekette ilerleyeceksin. Eline fırsatlar üste geçeceği bir döneme gireceksin. Küre kelimesi ne olursa olsun Allah izin verirse onun çizgisinde, onun yolunda gittiğin müddetçe sen de ilerleyeceksin veya okuyorsan başarıya ulaşmaktır. Eğer normal çalışıyorsan yine başarıya ulaşmaktır kardeşim. Sibel Karlı. Sevgilim varmış, beni kucağında taşıyarak merdivenden çıktı diyorsun. Müjde verici bir haber gelecek. Sevdiğin kişi görünce gitti. Yerden kalemleri alıp gizli bir şey konuşan kızlar merhaba dedim diyorsun. Kısmetin açılması, gizli bir şey konuşan kızlar görmek. Burada sen hakkında güzel sözler sarf eden bir takım insanların var olması senin aydınlığa çıkman mahiyetini göstermiş. Süleyman.
Köyümde tatil yapıyorum, sabırlı olmak. Tatilimin geri kalan kısmını İstanbul'da geçirmek için, İstanbul'a gitmek için bir yol arıyorum demişsin. Bu da müjde verici bir haber. İstanbul bir niyetim var, niyetinle alakalı yarım kalan işlerim var Süleyman. Burada ne olursa olsun bir yol aramak her halükarda yapmış olduğun niyetler, dualarına, Cenab-ı Allah'ın iznine inandığın müddetçe, yoluna baktığın müddetçe sen burada daha çok güzel günlere kavuşup daha güzel olaylarla karşı karşıya işarettir. Enes K. Sahnedeyiz. Müslüm Gürses, İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar ve beni tanıyorlar. Bana da hikaye anlatıyorlar demişsin Enes. Sahnede olmak mutlu bir haber, bir düğün ortamına girmek. Müslüm Gürses olması her halükarda bazı konularda ağır olman gerekir. İbrahim Tatlıses olması seni sevenin çok olabileceğine, sevenlerinle beraber güzel bir gün geçireceğine, hayırlı haber duymaya, Hülya Avşar ilerleyeceğine, bazı eline fırsatların geçmesi, seni tanıyor olmaları, sen de hikaye anlatıyor olman, gülmeleri vesaire. Bunda hikaye anlatmak ne olursa olsun sabrın sonunda Enes'cim selamete çıkmak ve bir konuda müjde verici bir haber almaya işarettir. Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın yine sizlerle beraber olacağız. Rahatsızım biraz, kusura bakmayın. Süper Chat'ten bize destek veren tüm kardeşlerim saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Yarın yine sizlerle beraber olacağız. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğeni yapmayı unutmayalım. Allah'a ısmarladık kardeşlerim.